Ceza sahasının üstüne doğru Metin. Bıraktı geride Rıza. Tekrar Metin. Güven geldi. Ondan sıyrıldı. Orta yaparsa tehlike, arka tarafa doğru çeviriyor topu. Kafa Feyyaz. Şut ve gol! Topu ağlara yollayan Kovacevic. Karşılaşmanın onuncu dakikasında Kovacevic'in attığı golle Beşiktaş bir, Orduspor sıfır. Ceza sahasına doğru dalan futbolcu şutunu atıyor. Ters bir kafa ve gol. Samet. Samet topu kendi ağlarına yolluyor Arif'in ortasında. Samet ters bir kafa vuruşuyla topu Beşiktaş ağlarına gönderiyor. Dakika on dört. Fikret'in ortası arka direğe doğru geliyor. Feyyaz, Kovacevic. İkisi arasında kaleci Hüsnü. Bir hata. Kale boş. Vuran Fikret ve gol. Kovacevic topa dokunuyor. Değerli, e, hiç beklenmedik bir anda Metin topu bir anda kalecinin elinden çaldı. Kovacevic plasesini yaptı ve topu ağlara gönderdi. Ordu sporlu futbolcuların hakeme itirazları sürerken Beşiktaşlılar da Kovacevic'i tebrik ediyorlar. Değerli seyirciler, çok enteresan bir gol. Maçın yirmi birinci dakikasında kaleci Hüsnü topu elinden çıkarmaya çalışırken bir anda Metin topu onun elinden çalıverdi adeta. Boşta kalan topu da Kovacevic ağlara göndermede zorluk çekmedi. Santra şu anda yapıldı ve yaklaşık iki dakikalık bir duraklamadan sonra oyun başladı. Mahmud'a kırmızı kart büyük bir ihtimalle çıkacak. Evet, hakemin Talat Tokat'a doğru Mahmud'un tükürdüğünü buradan görüldü ve Mahmut oyun alanının dışında kalıyor. Karşılaşmanın yirmi dördüncü dakikasında. Beşiktaş'ın bugün iyilerinden Ali, hareketi güzel, ortaya çevirirse gol tehlikesi. Kaleci kaçırdı, kale boş, Metin ve gol. Kaleci Hüsnü'nün büyük hatasını Metin affetmiyor ve topu kırk dördüncü dakikanın son saniyelerinde ağlara gönderiyor. Gol Metin. Beşiktaş şimdi üç bir galip duruma yükseliyor Orduspor karşısında. Metin sokuluyor. Süratle geçti. Top ayağından açtı. Ortaya çevirirse gol tehlikesi. Topu içeri atamıyor ama arkadan gelen Feyyaz vuruyor ve dördüncü golü yapıyor. Kovacevic dokunamadı. Feyyaz vurdu topa ve karşılaşmanın ikinci yarısının yirminci dakikasında, maçın altmış beşinci dakikasında durumu dört bir yaptı.
Ceza sahasında yine gol tehlikesi. Bu sefer Gökhan kaleciyle karşı karşıya, şut ve gol. Topu ağlara yollayan futbolcu Gökhan. Karşılaşmanın bitimine bizim saatimize göre beş dakika var. seksen beşinci dakikada Gökhan farkı dörde çıkarıyor, skoru beş yapıyor değerli seyirciler. Şimdi durum Beşiktaş beş, Orduspor bir. Sinan son saniyelerde bir atak geliştirirken hakem Talat Tokat düdüğünü çalıyor. doksan dakikayı bitiriyor. Karşılaşmanın hakemi Talat Tokat bu pozisyonda kurala uygun bir müdahale yapıldığı görüşünde. Evet, e, şimdi e, uluslararası futbol hakemlerimizden FIFA kokartlı Talat Tokat yanımızda. Sayın Tokat, bir futbol karşılaşmasında bir oyuncunun kalecinin elinde bulunan topa kafasıyla yaptığı müdahale kurallara uygun mudur?
International Board'un açıklamasına e, uygun olarak e, kaleci elinden bulunan topa rakibi kafayla müdahale eder ve e, o topla oynayabilir.
Ayağıyla bu müdahale yapmış olsaydı?
Ayağıyla oynadığı takdirde bu on ikinci kurala göre, göre e, tehlikeli hareket olur ve faul tez edilir.
Şimdi e, bizim sahalarımızda pek rastlanmayan bir e, görüntü değil mi Talat Tokat? Kaç yıllık siz futbol hakemisiniz?
yirmi altı yıllık futbol hakemiyim. E, şu güne kadar e, sahalarımızda ilk defa böyle bir kural uygulaması yapılmıştır.
Ve e, kafasıyla müdahale ettiği için de oyun devam eder diyorsunuz.
Tabii devam eder ve ben de bugün o, o kuralı burada uyguladım.